Work that bitch out.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Pes iki bin on altıda bugün ekran kartı sorununu, Nvidia sorununu göstereceğim. Öncelikle şimdi ekran kartı falan deyince benim sorunum değil der diyebilirsiniz. Böyle bir hata alması lazım arkadaşlar. Bende de aldı ama ben düzelttim. Şu an videodaydım. E, eski hatayı yeniden döndüremedim de. O yüzden bu resmi gösteriyorum size. Evet, böyle bir hata alacaksınız. Öncelikle bunun öncelikle arkadaşlar özelliklerden uyumluluk. Bunu Windows Vista yapın. Bu çok önemli. Sonra buradan bu programı yönetici olarak çalıştır. Uygula. Tamam'a tıklayın. Buradan da özellikler, uyumluluk. Buradan Windows Vista programı yönetici olarak çalıştır, uygula. Tamam. Ve Settings'e girdik, girdiğinizde burada düşük böyle kalmıştır. Bunları seçemeyeceksinizdir. O yüzden şimdi bunu, bunu da göstereceğim. Grafik işlemci çalıştırdan varsayılan grafik işlemciyi değiştire tıklayın. Evet, yükleniyor. Yüklendikten sonra yüksek Nvidia işlemcisini seçip buradan uygula deyin. Evet, uyguladık. Buradan Pes iki bin on altıyı da seçin. Yüksek Nvidia işlemcisi. Buradan Pes iki bin on altıyı bulamadıysanız kapatıp aynı de-, deminki gibi aynısını grafik varsayılan grafik değiştirdi yapıp seçebilirsiniz. Şimdi her şeyi yaptım. Şimdi settings, settings'e girdiğimizde artık buraları değiştirebiliyor olacağız. Buradan en yükseğimizi keselim ve oka tıklayalım. Evet diyelim. Evet. Klavye. Buradan tam ekranını seçmeyi unuttum demin. Başka bir ayarlar var mı? Bir dakika. Normal. Evet. Tamam. Oldu. Özelliklerden neden yönetici olarak olmadı anlamadım tam. Yönetici olarak olmuş. Arkadaşlar oyununuza girip artık kasmadan ve bu hata çıkmadan, şu hata bir dakika göstereyim hemen. Nerede lan? Evet arkadaşlar, deminki hata çıkmadan, evet şu hata çıkmadan, şu hata çıktığında zaten arkadaşlar oyun kasma oluyor. Kasma falan olmadan artık hatayı çözmüş olacaksınız. Ve bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Bu arada da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen aboneye ihtiyacım var. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Bay bay.